Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün yanımda yeni bir evcil hayvan var. Cookie. Merhaba Cookie.
Merhaba.
Nasılsın bugün?
İyiyim.
Sen arkadaşlara kendini tanıtmak ister misin?
Tabii ki de. Merhaba. Benim adım Cookie. Ee, daha bir yaşıma girmedim.
Yani gireceksin.
Sahibim LisaYT.
Sophie Gamer. Bir dakika. Kreatör var şu an. Bu kreatör.
O ne demek?
Sen P K X'cisin, nasıl bilmezsin? Kreatör, kreatör arkadaşlar. Yeni
Sıfır sıfır sıfır.
bakalım kreatör evinde mi? Nerede bu? Bu değil. Bu kreatör değil. Kreatör nerede? Kreatörün evindeyiz ama kreatörün kendisi yok. Kre
Onun numarasını ve ismini yaz arkadaş yerine. Arkadaşlık isteği at bence.
ee, tamam, tamam Cookie. Nasıl istiyorsan. Bugün
Sofia Gamer adı.
bir dakika. Şu avatarımızda kalalım biraz. Evet.
Sofia Gamer. Sıfır sıfır sıfır.
Bir dakika. Ah. Sofia Gamer. Sofia Gamer. Pardon. Sıfır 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 sıfır. Çık çık çık. Oha, çok güzel karakteri. Gördün mü?
Evet.
Ha, ay yanlış birine istek attım şu an. Şu kim ya? Ahmet niye kanka? Yanlış kişilere. <gasps> İki tane kreatör şu an çevrim içi bak. Bir Cookie.
Sofia Gamer'ın yanına gider misin benim için?
Diyorum hadi. Aa, ya dünya açmış. Ee, ama aa, partiye gitmiştir ama. Ne alaka? Bir dakika, o zaman Senay Gamer'ın yanına gidelim, olur mu?
Tamam.
Ya özel bir dünya açmış. Ama çok güzel evi gerçekten. Dur avatarımızı düzenleyelim.
Ben, ben seçebilir miyim?
Arkadaşlar yılbaşı yılbaşı geldiğinde o atarı yapacağım. Bu mu olsun bir Cookie?
Evet.
Şimdi birazcık da Berry'i çıkaracağım ben.
Tamam.
Sonra seni de çıkarım, tamam mı? En uslusu sensin aralarından.
Tamam. Oha.
Merhaba Berry.
Oha ne oldu lan sana?
Ya avatarımı değiştirdim. Ne var, sorun mu var?
<laughs>
Sen kendi tipine bak. Bakımlı bakımlı diyorlar sana. Hiç bakımın yok.
Sus lan.
Susmuyorum be. Sana mı soracağım? Sucuk git sen. Seni şimdi ben bu kıza vereyim mi sucuk ekmeği?
Hayır.
Vereceğim şimdi. Seni sucuk ekmeğe vereceğim. Bak kabul etti kız. Veriyorum seni. Bak seni veriyorum.
Hayır.
Seni veriyorum. Seni vereceğim Bere. Ben kabul onaylıyorum her şeyi. Olsun. Sorun değil diyelim. Sorun. Sorun değil. Yani bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Berry! Berry seni vereceğim. Maalesef. Seni vereceğim Berry. Seni vereceğim. Seni sucuk ekmeğe vereceğim. Veriyorum. Veriyorum arkadaşlar ben Berry'i. Kabul ediyorum arkadaşlar. Cookie, sana çok üzücü bir haber vermem lazım.
Ne oldu?
Berry'i verdim.
Sen ne yaptın? Niye verdin?
Çok konuşuyor.
E tamam, ben de konuşuyorum. Bu normal.
Çok boş konuşuyor.
Ne diyor?
Sucuk ekmeğe verdim onu.
Ne güzel işte, onu hep sucukla ekmek yapar.
Tamam ama Cookie, ay Berry hiç istemiyordu bunu.
Bir şey olmaz.
Boş ver ya. Berry'siz hayat güzel zaten. Aşağı atlayalım Cookie.
Üç ay sonra.
Arkadaşlar üç ay geçti ya Berry'siz hayat. Çok sıkıcı. Keşke Berry diye bir petim olsaydı hala. Keşke ona sucuk ekmeği vermeseydim. Sucuk ekmeği bir daha göremeyeceğim galiba. Cookie ile şu an hayatımı yaşıyorum. Ama sucuk ekmeği bulursam tek dilece-, dileyeceğim şey ondan Berry'yi bana geri vermesi.
Ben sucuk ekmeği bir yerde görmüştüm. Onu takip et. Onu şu an görüyorum. İstersen durduralım. Beri'yi geri alıp gelelim.
Sucuk ekmeği mi gördün sen?
Evet, hadi videoyu durdur da biz Beri'yi alalım.
Hemen gidiyorum Berry'yi almaya. Nerede sucuk ekmek şu an? Tam buradan iniyoruz değil mi?
Hı hı.
Berry için atlıyorum. Aha, sucuk ekmek! Sucuk ekmek!
Hadi biz alalım da videoyu bir durduralım.
Ah, sucuk ekmek! Sucuk ekmek! Sucuk ekmek! Çabuk kabul et. Çabuk kabul et. Sucuk ekmekten geri Berry'yi almamız lazım. Aynı yerinde duruyor. Ne alaka? Sucuk ekmek kabul et lütfen lütfen lütfen. Sucuk ekmek kabul etmedi.
Bekleyin, biz bir deneyip geliyoruz.
Aa, arkadaşlar Berry geri verdi. Berry geri verdi arkadaşlar. Berry nasılsın?
Merhaba, ben Berry.
Beni hatırlıyor musun?
Müessese efendim, sizi hatırlayamadım.
Ben LisaYT. Ay pardon.
Bu ne kadar da kaba bir isim.
Ne alaka? Ama ben, ben senin gerçek sahibinim. Ben seni ben aldım.
Şaka lan şaka.
Beni unutmadın yani değil mi?
Yok, unuttum.
Berry. Seni çok özledim.
Susadım ya, su ver.
Hayır Berry, büyümeni istemiyorum. Seni çok özledim.
Su ver, su ver.
Berry.
Su ver.
Tamam Berry, tamam. Ama Berry seni çok özledim.
E kucağına al.
Sucuk ekmek sana ne yaptı? Seni dur bir seveyim.
Beni eğitti.
Nasıl eğitti?
Artık kuma kaka yapacağım.
Ha iyi yani.
Kuma.
Sana ye- sucuk ekmek mi yaptı bir de?
Hı hı.
Sevdin mi?
Ya.
Neyini, niye sevmedin?
Bana şey verdi. Et döner.
Et döner mi?
Ondan sonra tantuni yedik, pizza yedik, hamburger yedik.
Me, e, o, be, onu mu seviyorsun beni mi?
Bilmiyorum ki.
O, söyle çabuk. Kimi seviyorsun? Bak bu, bu elimdekini alırım. Bu elimdekini alırım yoksa görürsün.
Tamam ya, seni seviyorum.
Hadi bakalım beş oldu. Ne verecek bana? Evet arkadaşlar sürpriz kutu aldık. Çok verdi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Berry'e kavuştuk. Part ikisi için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum.